Ama AK Partili değilsen hak hukuk bitti.
Merkez Parti Genel Başkanı Abdurrahim Karslı, partisinin Altınözü, Reyhanlı, Kumlu, Dörtyol ilçelerine bağlı bina açılışlarını gerçekleştirdiği etkinlikler ardından düzenlenen kongrede insan sloganıyla yola çıktıklarını ve çığ gibi büyüdüklerini ifade etti.
Hırsızlık, gasp, usulsüzlük, rüşvet, kadına karşı şiddet %100 artmamış. Yüzde kaç artmış? %1400.
Genel Başkan Karslı yaptığı konuşmasında insana verilecek değeri kurulduğumuz günden bugüne kadar anlattık. Bu yolda başarılı olduğumuza inanıyorum. Çünkü halkımızın teveccühü bizleri son derece mutlu etti. Ülkemiz için canımızı malımızı ortaya koyduk. Biliyoruz ve inanıyoruz ki ne kadar ayrıştırmaya, bölmeye, yıkmaya çalışırlarsa çalışsınlar, bu millet yeniden dirilip ayağa kalkacak inanç ve güce sahiptir diye konuştu.
Milliyetçiyseniz Güneydoğu başkasına teslim ediliyor. Terör örgütü dağdan iniyor, 8 saat her türlü işlemi yapıyor, şehri tarıyor, gittikten sonra devlet müdahale ediyor.
Konuşmasının devamında parti ilkesi ve tarihi hakkında kısa bilgiler aktaran Merkez Parti Genel Başkanı Abdurrahim Karslı, Türkiye ve Hatay bu davada bizzat yanı başımızdadır. Bu partide ilkesini ve tarihini bu ülkenin her ferdini seven bir vatansevere yer vardır ifadelerini kullandı.